Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Geçen dersimizde Eclipse kurulumundan bahsetmiştim. E, Lombok kurmuştuk ve Spring kurmuştuk. Artık bu dersimizde geçen derste de bağımlılıklarını eklediğimiz projeye ayağa kaldırmak suretiyle e, bir Spring projesi üzerinden e, REST A P I yazacağımız bir yapıyı yazmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Öncelikle şöyle hemen projeme geliyorum. Projemin e, resource e, diye bir kısmı var. Burada Application Properties'in içerisine girip veri tabanına bağlanacağım bilgileri şuradan almak istiyorum arkadaşlar. Şöyle koyalım. Şuradan arkadaşlar veri tabanının U R L'i, şurası kullanıcı adı ve şurası şifresi. Şurayı da hemen veri tabanımızın adını verelim. Satışlar diyelim. Veri tabanımızın kullanıcı adı ve veri tabanımızın şifresi arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar artık şuraya gelip ilk e, main Java tarafına Albatu'nun üzerine sağ tıklayıp bir adet class oluşturmasını söyleyelim. Şimdi arkadaşlar bunun bir Spring projesinin olduğunu algılaması için şuradan noktadan sonra Albatu'dan sonra nokta koyup Entities adını verelim. Artık bunun bir Spring e, class'ı olduğunu buradan bu şekilde anlayacak projemiz. Ve adına da arkadaşlar kategori diyelim. Şimdi arkadaşlar bu kategoride bize ihtiyaç duyduğumuz bir adet data. Bu Lombok'tan gelen. Bir tane entity olsun. Table name kategori diyelim. Bunu dedikten sonra bir adet e, değişken oluşturuyorum. Bunun adı I D. String name diyorum. Int parent I D olsun bunun adı. Sonsuz kategori oluşturabileceğiniz bir alan gelsin. Gördüğünüz gibi get set metotlarımız oluştu. Bir de arkadaşlar şuraya all args constructor diyelim. Bir de no args constructor diye bu annotation'ları oluşturmuş olalım. Kategori tablomuz şu an için hazır gibi ama birkaç eksiğimiz daha var. Onları da yazalım. Hemen şöyle. Birincisi I D diyelim. İkincisi generated Value parantezle içerisine strateji generated type auto generated auto. Tamamdır arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra ikinci tablomuzu oluşturalım. Bunun adı da arkadaşlar product olsun. Yine şuradaki şu bilgileri yeniden yazmamak adına alalım. Bakalım şöyle bize ha, tamam boş diyor yani hani e, değişkenin yok diyor. Şuradan şunu da alalım arkadaşlar. I D name. Bunları da koyalım. Tamam, hatamız gitti. Ya, kütüphaneler otomatik getirsin diye bu işlemi yaptım. Hem de zamanla tasarruf etmiş oluruz. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar artık kolon adlarını belirtebilirim. Private ee, float float ee, price private kategori kategori. Başka ne olabilir? Kategori ee, isim, fiyat, bir de bir string daha oluşturalım. Hadi buna da description diyelim. Kategorim many to one olsun arkadaşlar. Yani bire çok ilişki. Yani bir kategorinin birden fazla ürünü olur. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar son bir kategori, e, class daha oluşturalım. Son bir class daha oluşturalım. Bunun adı da, da sales olsun arkadaşlar. Yine bunu da şöyle alalım arkadaşlar bilgilerini. Ee, şuradan başlayalım. Ha, buradası bu arada product olsun arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şöyle. Şunları alalım. <coughs> Bunun adını da sales yapalım. Yine buradan şurada e, generated bilgilerini de alalım. Hatalarımız da gitsin. Burada arkadaşlar ne olacaktı? Arkadaşlar piece diyelim. Adet yani. Sonra buraya da e, product bilgisini koyalım.
Sonra son olarak da buraya date'ten date diyelim arkadaşlar. Yani satışın yapıldığı tarih. Şöyle bakalım hatamız var mı? Yok. Evet arkadaşlar, bu dersimizde e, entity'lerimizi oluşturduk. Bir sonraki ders artık dal katmanını beraber yazmaya başlayabiliriz. Bir sonraki eğitimde görüşmek ümidiyle esen kalın, sağlıcakla kalın.